Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bir adada, bir arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Tatlı Ada Pastanesi.
Biraz kakao, biraz krema. Lezzetli kekle buluşunca meyveler de tam ortaya. Sonunda hazır nefis pasta.
Oo, bana pasta mı yapıyorsun Turta?
Of Kapar, sana kaç kere birden seslenme dedim. Senin yüzünden az kalsın pastayı düşürüyordum.
Turta, diyorum ki sana bir pastane mi açsak?
Çok teşekkürler Kapar. Ama pastayı sadece sevdiğim için yapıyorum. Hem pastane açmak öyle kolay mı?
Açma kısmını bana bırak. Sen pastaları yap yeter. Ayrıca bak şu koskoca adada senden daha iyi pasta yapan var mı?
<laughs> Hadi beni oyalama Kapar. Çok işim var.
İşte tam böyle Lafatan, sakın kıpırdama.
Daha ne kadar böyle duracağım?
Dayan Lafatan, dayan. Ne demişler? Sabreden derviş işini bitirirmiş.
Aslında o sabreden derviş muradına ermiş olacaktı Nazik Hanım.
Neyse ne, dikkatimi dağıtma.
Tam zamanında geldin Lemur, kanatlarım koptu. Ah, biraz da sen modellik yap.
Aa. <laughs> Aa.
Aa, ama çok az kalmıştı. Çekil Lemur, çekil. Senden ne haber? Anlat bakalım.
Nazik Hanım, söylediğiniz gibi bütün adayı kontrol ettim. Herkes görevinin başında.
O zaman gidelim de keyifle adayı gezelim.
Pişt, pişt.
Aa!
Teklifimi düşündün mü?
Uf.
Ballı, Ballı bana yardım etsene. Turta'ya gel sana bir pastane açalım diyorum ama beni hiç dinlemiyor. Onu etsen etsen sen ikna edersin. Kapardan ballıya, kapardan ballıya beni duyuyor musun?
<sighs>
Kokuyu aldın mı Kapar?
Almaz olur muyum Ballı? Ben sana ne anlatıyorum deminden beri? Gel de şu turtayı ikna edelim.
Bu koku, bu koku bir yerden...
Ne oldu şimdi anlamadım ki. Aman bugün de herkes bir garip.
Hani sen işleri denetlemiştin Lemur. Hiçbir şey doğru düzgün yapılmamış. Şu çöpleri görmüyor musun?
Hangi çöpler Nazik Hanım?
Bak bak işte tam şurada duruyor.
Oo.
Nasıl görmezsin?
Bu mu Nazik Hanım? Gözleriniz bir şahin kadar keskin.
Ne sandın? Ada başkanı olmak kolay mı? Başkan dediğin kimsenin göremediğini görür.
Nasıl yapsam, nasıl yapsam, nasıl yapsam?
Ne diyorsun, açıyor muyuz pastaneyi?
Hı? O geçen turta mıydı? Hı? Şimdi de kaparı gördüm sanki.
<laughs> Sorma, sorma Timsat. Kapar pastane açalım diye Turta'yı ikna etmeye çalışıyor.
Aslında hiç fena fikir değil. Düşünsene, kapısına da şöyle yazarız. Turtanın pastanesi, lezzetin aranan adresi. <laughs>
Kapmaz, sende taze meyve var mı?
Hemen getiriyorum Turta. Ha?
<laughs> İstediğin meyve olsun Turta. Sen şu pastane işine evet de, ben sana her gün kasayla meyve taşırım.
Krema, tarçın, kakao, bir şey daha vardı. Bu koku, bu koku.
Ballı'nın nesi var böyle?
Turtanın yaptığı pastanın kokusunu aldığından beri bir garip. Gördün mü Turta? Pastaların herkesin aklını başından alıyor.
Neden bu kadar ısrar ettiğini anlamıyorum Kapar.
Bunu da anlamayacak ne var? Artık buraya yerleştiğimize göre adada bir hareket olmalı. Bak artık adanın bir başkanı var. Neden pastacısı olmasın?
Uzun zamandır ilk defa abimle aynı fikirdeyim. Senin gibi birinin mutlaka bir pastanesi olmalı. Hatta içecekleri de ben yaparım.
Peki ama baştan söyleyeyim. Ben sadece tatlılarımı yaparım. Öyle pastane açmaktan anlamam.
Sen orasını hiç merak etme. Ben hallederim. Sana öyle bir pastane yapacağım ki görüp görebileceğinin en iyisi olacak. Hatta o kadar mükemmel olacak ki gören hangi usta mimarın işi bu diyecek.
Aa, bu da ne böyle?
Pastanenin planı. <laughs> Bak şimdi burası mutfak. Şurası ön tezgah. Bu da ışıklı tabelası. Önüne de masaları koyunca bu iş tamamdır.
Bugün çok dalgın görünüyorsun Ballı. İyi misin?
Bu koku bana bir şeyler hatırlatıyor ama ne olduğunu bir türlü bulamıyorum.
Bu sefer pastanın üzerine değişik bir şey denedim.
Gül yaprağı. Tabii ya, gül kokusu. İyi de tam olarak bana neyi hatırlatıyor?
Kim bilir, belki de gül bahçen vardı.
Belki de öyledir. Kokudan başka bir şey hatırlamıyorum ki. Ama ilk defa evimdeymişim gibi hissediyorum.
Turta, ne durumdasın?
Ne durumdasın da ne demek?
Bugün akşam üzeri açılışımız var ya.
Bugün mü?
Ne sandın? Cesur davetiyeleri dağıtmaya başladı bile. Sana öyle bir pastane yaptım ki görünce gözlerine inanamayacaksın.
Keşke bugün bana da açılışımız olduğunu söyleseydin Kapar. Şimdi o kadar şeyi nasıl yetiştireceğim? Ha?
İyi günler Nazik Hanım. Bu güzel davetiye ada başkanımıza.
Börek, pasta, eğlence hepsi bir yerde. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Tatlı Ada Pastanesi. Bak bak, başkandan habersiz pastane açılıyor. Bir de üstüne davetiye yollanıyor. Gidelim de nasıl bir yermiş görelim. Ama Kapar'a söyle, bunu bir kenara yazdım. Öyle kafasını esen dükkanı açarsa ne olur bu adanın hali? Açılıştan sonra bunu bir konuşmak lazım.
Tabii tabii Nazik Hanım, haklısınız. Benim şimdi gitmem lazım. Mesajınızı Kapar'a iletirim.
Ben çok heyecanlıyım. Gerçekten
Çok heyecanlıyım.
Evet sayın davetlerimiz. Günlerdir yemedim, içmedim. Bu harika pastaneyi inşa ettim. İşte karşınızda Tatlı Ada Pastanesi. <laughs> Hadi ama nerede alkışlar?
Evet, harika.
Beni şaşırttın Kapar. Böyle bir pastane beklemiyordum doğrusu.
O zaman şimdi de kurdeleyi kesmek üzere ada başkanı Sayın Nazik Hanım'ı ve adamızın biricik pasta şefi Turta Usta'yı buraya davet ediyorum.
Harika. Harika. Harika.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Harika oldu bu.
<laughs> Biliyorum çok mükemmelim. <laughs>
Kapar, tencere dolabı nerede?
Tencere dolabı mı? O da ne?
Tencereleri nereye koyacağım? Üstelik ocak da yok. Fırın? Fırında ne demeli? O da yok.
Üzülme Turta. El ele verirsek bunların hepsini hallederiz. Hadi arkadaşlar. Kapar elinden geleni yapmış. Şimdi sıra bizde.
Değil mi ama? Ben elimden geleni yaptım.
Evet, biz ne güne duruyoruz?
Hep birlikte yaparız. Hem çoğu bitmiş, azı kalmış.
Birkaç saate tamamlanır.
Bende de fazla tencere olacaktı.
Hadi o zaman.
Ay.
Hatırladım. 4 Haziran benim doğum günümdü. Üzeri güllerle kaplı bir pasta vardı. Pastayı getirdiklerinde her yeri mis gibi gül kokusu sarmıştı.
Peki etrafında kim vardı? Hatırlıyor musun?
Ah, maalesef başka hiçbir şey hatırlamıyorum.
O zaman doğum gününe daha çok var. Ama bu pasta senin doğum günü pastan olsun. Mumları üflemeye ne dersin?
Ha?
Ben sürpriz doğum günü diye buna derim.
Tepemde sallanıp durmasana abi. Başım döndü. Hem ne mırıldanıyorsun öyle?
Hop! Harika bir rüya gördüm Kapmaz. Herkes beni ayakta alkışlıyordu. İçimde yetenekli bir müzisyen varmış da farkında değilmişim. Bu müzisyeni daha fazla saklamak sizlere haksızlık olur. Hemen bateri çalmaya başlamam lazım.
Ha? Bateri mi? İyi de sen daha önce hiç bateri çalmadın ki.
Unutma Kapmaz, her şeyin bir ilki vardır. <laughs> Oh.
Acaba içinde yatan müzisini biraz daha mı saklasaydın abi? Ah, neyse, benim gitmem gerekiyor. Sana müzik hayatında başarılar dilerim.
Gördün mü Afili? Başkanlık hiç öyle kolay bir şey değil. Bu dosyaları yıllardır tutuyorum. İçinde adanın bütün bilgileri var. Başkan yardımcısı olduğuna göre senin de bazı şeyleri bilmen lazım. İlk olarak adanın krokisini incelemekle başlayabilirsin.
Bizde her şey çok düzenlidir. Ne nerede hepsini sayfasına kadar biliriz. O yüzden dosyalara bakarken sakın yerlerini karıştırma. Oo.
Oh.
Turta, bana iki tane tencere kapağı verir misin? Çok seslisinden olsun.
Çok sesli tencere kapağı mı? Ne yapacaksın tencere kapağıyla?
Bu olmaz. Bu hiç olmaz. Bu belki işe yarayabilir. Farklı bir tınısı var. Turta, düdüklü tencere kapağı var mı?
Var da bana lazım, veremem.
Peki, neyse. Ama verseydin iyi olurdu. Arada düdüğü de çalardı.
Ah Kapar, ne istiyorsan al. Zaten işin başımdan aşkın.
İyi o zaman şu ikisini alıyorum.
Al, al da ne yapacaksın hiç anlamadım.
Anlamaman çok normal. Herkes müzikten anlayacak diye bir şey yok.
Hızını tam ayarlayamamışım. Eğimini birazcık düzeltirsem bu iş tamamdır. Ha? Neyin var Cesur? İyi misin?
Hiç sorma Ballı. Postaları dağıtırken çok yoruluyorum. Nazik Hanım adanın bir ucunda. Lafatan desen ne zaman nerede olduğu belli değil. Bir oraya bir buraya koşturup duruyorum.
Gel biraz soluklan istersen. Acaba senin için ne yapabiliriz? Belki işini kolaylaştıracak bir şey tasarlayabiliriz. Ne dersin?
Oy, oy, oy. Çok iyi olur vallahi, çok iyi olur.
Koca müzisyenin önüne çıkan engele bak. Kapağı bir oturtsam gerisi gelecek de bir türlü oturmuyor. Yoksa çoktan konserlerime başlamıştım bile.
Hayır. Afili, en iyisi sen git dinlen. Toza alerjin olabilir. Ben de dosyaları temizleyeyim. Yoksa bu işin içinden çıkamayacağız.
Mantıklı. Bunu bir timsata sorayım.
Sana ne oldu Kapar?
Bateri yapmak istiyorum ama şu kapaklar bir türlü yerinde durmuyor.
Tencere kapağından bateri yapmak iyi fikirmiş. Tebrikler Kapar.
Bak bu istiridye kabuğunu da pedal olarak kullanacağım. Bagetler desen zaten hazır. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşündüm ama kapaklar düz durmuyor.
Ama bunlar böyle bağlamakla olmaz ki. Vidalamamız gerek. Bak kapakları böyle vidalarsak tamamdır. Güzel. Bu kütükleri de sarmaşık dallarıyla böyle bağlarız. İstiridye kabuğuna da şunları bağladık mı işte oldu.
<laughs> Teşekkür ederim Ballı. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Hatta ilk konserimi sana armağan edeceğim.
Konser mi? Ne güzel. Aslında ben de gitar çalmayı çok isterdim.
Aa, bak ne diyeceğim. Aslında benim de bir gitariste ihtiyacım var. <laughs> Hemen bugün, hatta şu an kendi orkestramızı kuruyoruz.
İki kişiyle orkestra mı olur?
Merhaba.
Ha?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Artık üç kişiyiz. Cesur, seni orkestramızın yeni üyesi ilan ediyorum.
Ama ben daha önce hiç enstrüman çalmadım ki.
Tamam işte, tam bizim gruba göresin. Orkestramızın en büyük özelliği de bu. Herkes müziğe burada başlıyor. Adımızdan da belli. İlk Adım Orkestrası.
Hı?
İlk Adım Orkestrası mı?
Ha, bu ses de neyin nesi Lemur?
Kapar, Ballı ve Cesur orkestra kurmuşlar. Prova yapıyorlarmış.
Buna müzik mi diyorlar? Davul dediğinin hoş gelir sesi uzaktan derler ama bu ses uzaktan da hoş gelmiyor.
<laughs> Aslında o davulun sesi uzaktan hoş gelir olacaktı.
Neyse ne. Gidelim de şu gürültüye bir son verelim.
Hı.
Ben bitirdim.
Ben daha başlamadım bile. Hangi şarkıyı çalıyoruz?
Böyle olmaz ki Kapar. Hep birlikte çalmamız lazım. Birimiz önden gidiyoruz, birimiz arkadan. Neye ihtiyacımız var biliyor musunuz?
Ne?
Orkestra şefine.
Ballı'ya katılıyorum. Size Nazik Hanım gibi bir şef lazım.
Nazik Hanım mı? Yanlış anlamayın ama bu ada yönetmeye benzemez. Nazik Hanım ne anlar müzikten?
Hı? Hı. Şunları alabilir miyim Kapar?
Alın bakalım.
Ha?
Aa!
Vay canına.
<laughs> Bence orkestranın şefi siz olmalısınız.
<laughs>
Bunu bir düşünmem lazım.
Gerçekten harika çalıyorsunuz. Eğer teklifimizi kabul ederseniz mutlu oluruz.
Gördünüz mü? Size söylemiştim. Nazik Hanım'ın müzik kulağı çok iyidir.
O kadar istekliyseniz sabah erkenden herkes hazır olsun. Çok çalışmanız lazım, çok.
Benim dağıtmam gereken bir sürü posta var. Gelemem.
Ha?
Merak etme Cesur. Sana işlerini çok kolaylaştıracak bir hediyem var.
Hediye mi? Bayılırım hediyelere. Hani nerede?
Evimde seni bekliyor.
Ne bekliyoruz o zaman? Hadi hemen gidip alalım.
<laughs> İşte senin için yaptığım bisiklet.
Şey, çok güzel olmuş da tekerlekleri biraz farklı mı?
Aynı büyüklükte tekerlek bulamadım. Ama bence iş görür. Bir dene bakalım.
Ay.
Ha!
Ay, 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 aman, ay, ay, ay. Ay.
Bir de bunu deneyelim bakalım.
Hey, teşekkürler Ballı.
Artık postaları dağıtırken daha az yorulursun. Hem provalar için de bol bol vaktin olur.
Şey, biri sanki Cesur dedi. Duydun mu?
Yo, ben ses falan duymadım.
Demek kimse Cesur demedi. Enteresan. Aslında biri Cesur diye bağırsa hemen böyle hızla giderim. Bir postacının her zaman çok işi vardır Ballı.
Cesur'u bulamıyorum. Hiçbir yerde yok.
Nasıl yok? Konserin başlamasına çok az kaldı.
Başına bir şey mi geldi acaba?
Aslında dün de bir garipti. Sürekli konser yarın mı, herkes mi geliyor deyip duruyordu.
Her yere baktım. Yok, yok, yok.
Siz hazırlıklara devam edin. Ben de gidip Cesur'u arayayım. Cesur! Cesur! Her yerde seni arıyoruz. Konsere çok az kaldı. Ne işin var burada?
Ben konsere çıkamam.
İyi de neden? O kadar çalıştık. Şimdi neden çalmak istemiyorsun?
Çalmak istemediğim için değil. Aslında saksafon çalmayı da çok sevmiştim.
Çok da güzel çalıyordun.
Gerçekten mi?
Tabii ki Cesur.
Yine de çıkamam. Okuldayken şiir okumak için sahneye çıkmıştım. Çok heyecanlandığım için şiiri unuttum. Çok utanmıştım. Şimdi de aynısı olacak diye korkuyorum. Herkes aynı anda bana bakınca heyecanlanıyorum.
Ben çok heyecanlandığımda ne yapıyorum biliyor musun? Önce şöyle esneme hareketleriyle gerginliğimi azaltıyorum.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1.
Gerçekten de rahatlatıyor vallahi.
Sonra da endişeleri uzaklaştırmak için bir şarkı mırıldanıyorum.
Şunlara bak. Sallana sallana geliyorlar.
Aa, hadi çabuk olun, herkes yerini alsın. Konser başlamak üzere.
Hanımefendiler ve beyefendiler, adamızın ilk konserine hoş geldiniz. İşte karşınızda alkışlarla İlk Adım Orkestrası.
Harika! Harikasınız!
Harika çalıyorsunuz. İşte bu.